Arces D T M kanalından herkese merhaba. Bugün Philips Marathon Ultimate X B doksan bir elli beş toz torbasız elektrikli süpürge modelinin kutu açılımını, detaylı incelemesini ve testini gerçekleştireceğiz. İncelemeye geçmeden önce bu model hakkında detaylı bilgi almak için açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak gerçekleştirebilirsiniz.
Modeli ilk olarak incelemeye başlarsak, yüksek verimli altı yüz elli watt motoru sayesinde her kullanımda güçlü emiş ve daha az enerji tüketimi ile tam temizlik sağlamaktadır. Modelde bulunan üstün yüksek PowerCyclone on teknolojisi hava akışını güçlü dönme hareketiyle maksimum hıza çıkarmaktadır. Makinanın silindirik haznesinde depolanan yüksek seviyede hızlandırılmış hava akış teknolojisi tozu havadan tamamen ayırarak tüm zeminlere en iyi şekilde temizlik sağlamaktadır.
Modelin bir diğer X B doksan bir yirmi beş modeline kıyasla bu modelde PowerMax sensörü bulunmaktadır. Bu sensör modelin hangi hızda olduğunu daha iyi ve istenilen modda göstermektedir. Ayrıca modelde Nano Clean teknolojisi ile donatılan bu model toz bulutu oluşumunu minimum düzeye indirerek temizlikten sonra daha temiz kalmasını da sağlamaktadır. Modelin alerji H on üç hava filtresi ve HEPA filtresi sayesinde alerji rahatsızlığı olanlar ve daha yüksek düzeyde hijyen isteyenler için polen, evcil hayvan tüyleri ve toz akarları gibi ince tozların yüzde doksan dokuzunu toplayarak daha hijyenik bir kullanım sunmaktadır. Modelin uzatılabilir metal iki parçalı teleskopik boru ile daha rahat kullanım sağlayarak çok daha pratik kullanım da sağlamaktadır. Ayrıca modelin başlık kısmında uzaktan kontrol edilebilir özellik bulunduğu için daha zahmetsiz kullanımlara da öncülük etmektedir. Modelde iki farklı başlık ile daha fonksiyonel kullanım sağlamaktadır. Turbo başlığı ile daha hızlı süpürme sağlarken Tri-Active Ultra başlığı sayesinde de tozların yüzde doksan dokuzunu toplayarak üstün temizlik sağlamaktadır. Modelin son olarak yetmiş beş desibel ses gücü seviyesi ile daha az ses kirliliği sağlarken ekstra olarak aralık temizleme aparatı ve ikisi bir arada fırça başlığı ile bu model daha tercih edilebilir olmaktadır.
Daha fazla bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, yorumlarda belirtmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız.